Şefim neler var?
Ketçap, popcorn.
Ben bir köylü olduğum için ketçap çok seviyorum.
Yadırgamadım bunu.
<laughs> Hadi bakalım.
Olur bence ya.
Olur, bence de olur.
Soslu popcorn falan yemedim mi hiç?
Önce ben deniyorum.
Tamam.
Yenir.
Kabul edilebilir bir lezzet.
Sadece çok yenirse bayar gibi de. Güzel bence.
Ben okeyim yani.
Beni baydı mesela.
<laughs> Baydı mı şu an?
Yok ya. Önermiyorum.
Olmamış.
Önermiyorum arkadaşlar.
Beğenmedik.
Güzel.
Boş somun ekmek arası ketçap bile bundan daha iyi.
Olmaz. Et var mıdır içinde?
Zannetmiyorum, masrafa girmemişlerdir diye düşünüyorum. <laughs>
Biraz merak ettim.
<laughs> Bu biraz kafa karıştırıcı.
Aa, bence güzeldir.
Aa, bak beni bir yakaladı bu ya.
Alisan.
<laughs>
Mı?
Aa,
Değil mi? Güzel.
Vallahi süper. <laughs> Çok beğendim.
Ben söylüyorum, çikolatayla her şey gider.
Bir daha.
okeyim ben buna da okeyim. Yerim.
Bu bayağı güzel.
Çok kötü.
Yenir abi.
Çünkü bunu şöyle damağına yapıştıracaksın.
Çok kötü.
Çok kötü.
Tuzlu ve tatlı her zaman uyuyor abi.
İyi oluyor değil mi?
Uymuyor yani. Birbirine ağzımın içinde karışmıyor asla. Neyse, cips yiyeyim.